Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ruh taşlarım, gönül dostlarım, umarım cümle cemaliniz afiyettesinizdir. Beni soracak olursanız beni şükür halimize diyelim be koçlar. Yani kim kötüymüş, kim iyiymiş, aslında kimsenin de o kadar umurunda değil ama olsun yani <laughs> soralım böyle birbirimize. Evet, bu kanalımda aylık burçlara özel tarot yorumu, günlük kolektif kahve falları ve tabii ki de burçlara özel zamansız kahve falları gelmekte. Abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Bana destek vermek istiyorsanız ufak bir emoji bile koysanız bana hakikaten ciddi anlamda faydası vardır. Sizleri destekleyenleriniz, ilerlediğiniz yolda tökezlemeden yürümeniz için uğraşanlarınız bol olsun diyelim. Evet, şöyle bir niyetleri alalım. Haziran ayı sizlere neler getirecek? Dilekler ve niyetler gelsin koçlar, hanımlar ve beyler. Umduklarınıza nail olmanız temennisiyle. Sizler bir yeri terk etmek istiyorsunuz. Çifte bir teklif alacaksınız. Oo, ruh, ruh eşinizi ve ikiz alevinizi bulacaksınız. Bakın size gel buraları terk edelim, gel buralardan gidelim ya da farklı bir yere yerleşelim. İster evlisinizdir, eşinizin ailesinin tarafına gitmeyi düşünebilirsiniz ya da bilemiyorum, işte bir farklı bir yere gitmeyi düşünüyor gibisiniz. Burada bakın, şeytana dikkat edin koçlar. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızı açmaya çalışan ya da aranızı açmış olan bir şeytan suretli gudubetler görünüyor. Bu gudubetlere karşı son derece dikkat etmenizde fayda var. Şöyle sıfatına baktığınızda insana benzeyen ama asla insan dışı birileri görünmekte. İnsanların mutsuzluğundan beslenen, mutluluğundan asla haz almayan bir takım kişilere karşı dikkatli olmanızda fayda var. Ayrıca aşk hayatınız ile alakalı Koç burcu hanımları, yani etrafınızda saplantılı bir aşık olabilir. Bu saplantılı aşığa karşı dikkatli olmanızda fayda var. Sizi kafasına koymuş gibi ya olacak ya olacak diyen birisi var. Bu kişiyi belki kabul etmeyeceksiniz. Bu yüzden belki size açılmadı. Ya da reddedilme korkusu yüzünden size açılmamış olabilir ama kafayı size iyice, iyiden iyiye, iyiden iyiye takmış. Ya da kendi, sizi kendisinden üstün görebilir, bilemiyorum ama e, böyle bir kişi var ise bu ay içerisinde rengini de kendini de belli edecek gibi.
Etrafınızdaki saplantılı aşığa dikkat edin. Olumsuzluklar yaşatabilir size karşı. Evet, Haziran ayında bulunduğunuz iş yerinden, bulunduğunuz mahalleden, bulunduğunuz muhitten sevdiğiniz kişiyi de alıp farklı bir yere geçebilirsiniz. Ya da eğer ki aynı hanede, aynı evde oturuyor iseniz kendinize farklı bir hane, farklı bir ev, farklı bir yer arayışı içerisinde de olabilir. Bazılarınız bir takım huzursuzluklar var gibi görünmekte. Oradan taşınmayı düşünüyor gibisiniz. Renginizi belli etmiyor olabilirsiniz ya da içinizden geçenleri kimseye söylemiyor olabilirsiniz ama canınızı sıkan birileri var ya da Haziran ayı içerisinde canınızı sıkacak olan bir takım kimselerden mümkün mertebe kaçmayı yeğleyeceksiniz. Kaçmak dediğim korkaklık anlamında söylemiyorum. Uzak duracaksınız. Muhit değiştirebilir, yer değiştirebilir. Birazcık o kişilerden uzaklaşıyor gibisiniz. Çifte teklif alacak gibi görünüyorsunuz. İki yerden gelecek olan teklifiniz var. Bir takım kararsızlıklarınız da gündem olabilir. O mu, o mu? Bakın hem iş hem aşk hayatınız ile alakalı kararsızlık yaşayacağınız bir durum olacak. En kötü karar kararsızlıktan iyidir diyebilirsiniz. Aşk hayatınız ile alakalı duygular şelale olacak. Size yaklaşmaya çalışan ama yaklaşamayan, biraz utangaç, biraz mahcup bir aşık olabilir etrafınızda. Bu kişiden size bir adım gelecek. Bu buradaki saplantılı aşık değil. Belki de size yaklaşmakta olan diğer aşık ile alakalı bir duyum mu alacak, bir bilgi mi alacak ya da o benden önce açıldı ya da beni kabul etmez diye ben açılmadım ama o gitti. Bilmiyorum, bir şekilde iki kişiyi birbirinden ayırmaya çalışacak olan da bir beyefendi görünüyor. Koç burcu bayanları son derece dikkatli olun. Burada bey olun bayan olun fark etmiyor. Her iki taraf için de eğer ki eşiniz olur, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi olur ya da sevgiliniz olur. Çünkü bekarı da evlisi de beni izlediği için bu yüzden aklınızdaki kişinin size olan sevgisi muhteşem ötesi diyebilirim. Fevkaladenin fevkinde size bir aşk besliyor. Duygular şelaleden boşalırcasına boşalacak diyebilirim. Yoğun yaşanacak olan aşktan bahsetmekte burada. Yani böyle aşk hayatınız ile alakalı güzellikler sizleri bulacak. Eğer ki küsülük var ise bu küsülükler tamamıyla ortadan kalkacak. Her iki tarafta birbirini fevkaladenin fevkinde anlayış içerisinde karşılayacak diyebilirim. Eğer ki bekar iseniz, nişanlı ya da sözlü iseniz böyle hani evlilik ile alakalı konularınız gündem olabilir. İlişkinizi bir level üste taşıyabilirsiniz. Artık aynı haneye, aynı yuvaya geçme gibi konularınız gündem olabilir. Çünkü burada da ister ev, mesela evlisinizdir, evinizi farklı bir ortama taşıyabilirsiniz ya da bekarsınızdır.
Ee, karşınızdaki kişiyi evliliğe ikna edip aynı haneye doğru yol alabilirsiniz. Sizi bir yerden alıp farklı bir mekana taşımak isteyen de bir karşı cinsiniz olabilir. Koç burcu hanımları, Koç burcu beyefendileri, sizler de o kişiyi de alıp artık aynı haneye geçme planları bu ay içerisinde yapacak gibi görünüyorsunuz. Özlediğiniz birileri var, sizi de özleyen birileri var. Kim ne derse desin kupa altılısınız. Sizler de artık aşina olmuşsunuzdur. Geçmiş ile alakalı uzun süredir görüşmediğiniz ve görmediğiniz bir kişiden eli kulağında, eli telefonda olabilir. Bir telefon haberi alabilirsiniz. Ya da sizler ortak bir mekanda da bir buluşmanız olabilir. Haziran ayı içerisinde böyle bayağıdır görmediğiniz kişiler ile bir araya gelecek, toplaşmalar olacak, kavuşmalar olacak, hasretler bitecek, özlemler bitecek. Bu geçmişteki kişi kimdir? Belki eski mahallenizdeki kişi ya taşınmıştır ya da siz taşınmışsınızdır. Eski işlerinizden biri olabilir. Eski muhitinizden biri olabilir. Sizi seven eski dostlarınız olabilir ya da yakınlarınız, kan bağınızdan olan birileri de. Her kim ile alakalı geçmişte kalan ama zaman geçirdiğiniz kişiler ile yeniden böyle bakın çocuk gibi yani sevineceğiniz durumlar olacak, bir kavuşmalar gibi görünmekte. Rakiplerinize karşı almışsınız elinize asanızı, resmen mücadele içerisinde gibi gördüm sizleri. Ama bu mücadeleyi kazanan taraf olacaksınız. İş, kariyer, parasal anlamda bayağı bir mücadele vereceksiniz ama bu mücadeleyi de evet zarar görmeden kazanacak gibisiniz. Şuna, şu an bulunduğunuz iş yerinden hiç memnun değilsiniz. Ya sizinle aynı işi yapıp sizin kadar çalışmayan, belki aynı parayı aldığınız için zorunuza giden durumlar olabilir. Ya da siz çok fazla çalışıyorsunuzdur. Hak ettiğiniz parayı alamadığınızı da düşünebilirsiniz. Bir takım belalardan, musibetlerden korunacaksınız. Ayrıca bakın burada da dostlarınızla bir araya geleceksiniz demiştim ya. Dostlarınızla, eski sevgiliniz de olabilir, ex partneriniz de olabilir, dostunuz da olabilir. Yani geçmişte kalan kişi, yani bir ay öncesi de geçmiştir. Yani görmediğiniz, görüşmediğiniz birileri ile ortamı belki sulh yapmak için manevi güçlerden ya da maneviyatı güçlü birinden, ilim irfan sahibi birinden bir yardım alma, destek alma gibi konularınız gündem olabilir. Ama bazı koç burçları bay ya da bayansanız yerinizi, muhitinizi değiştirip farklı bir yere doğru ilerlemek istediğiniz görülmekte. Çifte teklifleriniz olacak. İnşallah çifte mutluluk yaşayacaksınız. Aşk hayatınızda duygular şelale olacak. Aşk, şehvet, tutku doruklarda olacak. Özlediklerinizle kavuşacaksınız. Mücadeleci olacaksınız. Korunuyorsunuz. İlahi güçler tarafından korunuyorsunuz. İlahi bir emir var. Şeytana karşı dikkat edeceksiniz.
Belki de bu şeytandır, bilemiyorum. Birisine karşı da artık bir isteksizliğiniz olacak. Bakalım bu kartlarımız başka neler söyleyecek sizin ile alakalı. Ee, şöyle bir Haziran ayında size ne getirecek dediğimde geçmiş ile alakalı bir takım konuların gündem olmasından endişeleriniz var. Can sıkıcı hadiseler gelebilir ama gene korunuyorsunuz. Bilgin bilge karaktere sahip olduğunuz için asla ve asla olayları sektirmiyorsunuz bile. Olacakları önceden öngörebilme yeteneğine Haziran ayı içerisinde sahip olacaksınız. Burç yorumu olarak değil, kart olarak söylüyorum. Bu yüzden yani zarar edici olaylardan, iş olsun, kariyer olsun, anlaşmalar, ortaklıklar, yani tereyağından kıl çeker gibi kurtulacaksınız. Başınıza iş açmadan kendinizi kenara aldığınız görülmekte. Para dokuzlusu, bakın maddi anlamda yükselişe geçiyorsunuz. Miras ile alakalı konularınız olabilir. Ummadığınız yerden size bereket gelecek, para gelecek. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size karşı bir utanç. Evet arkadaşlar, buraya ekleyeceğim artık. Burada video kapandı. Yani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size bir şekilde sanki bir utanç yaşatmış diyebilirim. Ya bu kişiyi biriyle gördünüz, biriyle yakaladınız ya da bu kişi hakkında bir takım işte sırlı olaylar, gerçekler, hakikatler gün yüzüne çıkmış olabilir. Ama nasıl diyeyim, illaki çok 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 ağır bir takım konular olmadığı sürece hani eğer seviyorsanız kulağınızın üstüne yatmanızda fayda var diyelim. Yani sevgi, aşk bambaşka bir şey gibi görünmekte. Ama dediğim gibi aşırı derece ileri boyutları için bir şey söyleyemeyeceğim. Yani bu kartta gördüğümüzü de <laughs> daha ne kadar ileri gidebilir diyeceksiniz ama illaki tamamıyla o hani uyacak diye de bir kaydı yok. Bekarı izliyor, evlisi izliyor, kaç yaşı bilmem ne. Hani bin bir çeşit e, kişi tarafından yayınımız izlenmekte. Hepsinden Allah razı olsun diyelim. Uyanlar sizlerin olsun. Çünkü bakın aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyi belki de affedemiyorsunuz. Zaten o kişi ben senin düşmanlığını kazandım diyor. Bakın ben senin düşmanlığını kazandım. Şu, yani şu an sen beni sevmediğini farkındayım ya da benim hakkımda hiç de iyi şeyler düşünmediğini farkındayım diyor. Bazılarınız da tabii ki sevgisine yenik düşüp yeniden bir şans verme gibi durumlar olabilir. Ya da görmezden gelme, bilip bilmezden gelme konulara da vakıf olabilirsiniz. Ama benliğini bulmuş bu kişi. Yani benliğini bulmuş, şu an uçurumun kenarındayım diyor. Yani sizden affedilmeyi bekliyor olabilir. Affetme enerjisinde sanki bazılarınız bu kişiyi olacak gibi. Bakın burada da duygular şelale, yoğun yaşanacak olan duygulardan bahsetmiştik. Yani hepinize hepsi uyacak diye bir kaydı yok. Uyanlar sizlerin olsun, uymayanlar evrene iade diyelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Sizleri de mutlu edenleriniz çok olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.